Ayetel Kürsü okumak şeytana karşı kulun kullanacağı en etkili silahtır. Biraz önce söyledik, siz şeytan deyince cinnileri de anlayın bunun içinden. Çünkü o da onun tayfası. Ayetel Kürsü en büyük ilaçtır. Şimdi şurada Ayetel Kürsü hakkında bilgiler var. Ee, şurada bir hikaye var, onu anlatayım, ondan sonra da ona geçeceğim. Ebu Hureyre radıyallahu anha anlatıyor. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem beni Ramazan ayında toplanan zekatları korumak için görevlendirdi. Dinleyin şimdi. Görevlendirdi. Beni korumak için görevlendirdi. Baktım ki diyor gece bir adam geliyor, zekatta toplanmış mahsulleri birbirine katır, karıştırıyor. O bekçi ya. Ebu Hureyre anlatıyor, radıyallahu anh Efendimiz. Diyor ki baktım karıştırıyor. Gittim yakaladım o adamı diyor. Tuttum kolundan, seni Allah'ın Resulü Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme götüreceğim dedim diyor. O adam bana dedi ki diyor, ya ben sana bir şey öğreteyim, bunu öğrensen de bundan sonra hiç bekçi bile durmana gerek yok, malın korunur. Peki buyur, ne yapacağım, nasıl yapacağım dedim. Yattığında, yattığın vakit Ayetel Kürsi'yi oku. Ayetel Kürsi'yi oku. Ayetel Kürsi'yi okursan Allahu Teala bir melek gönderir. Gece sabaha kadar bekler. Bir de Ayetel Kürsi'yi okuduğun zaman şeytan oraya gelemez dedi diyor. Ebu Hureyre radıyallahu anh Efendimiz diyor ki ben gittim, Allah'ın Resulü Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme söyledim diyor. Allah'ın Resulü dedi ki diyor bana, İşte senin o bahsettiğin kişi şeytandır dedi. Şeytan. Ama o çok ziyade yalancı olmasına rağmen sana doğru söylemiştir. Ebu Davud'da geçiyor. Bak şeytan ne yapmış? Ee, Allah Resulüne götüreceğim seni deyince Ayetel Kürsü'yü okursan kesinlikle demiş şeytan oraya yaklaşamaz, bir daha da şeytan oraya gelemez. Şimdi şurada Ayetel Kürsü hakkında, e, fazileti hakkında bazı şeyler var. E, onu size okuyayım. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, Kur'an ayetlerinin en büyüğü Ayetel Kürsü'dür. Her kim bunu okursa Allahu Teala bir melek gönderir. O saatten itibaren, hangi saatte okudunuzsa o saatten itibaren ertesi güne kadar iyilikleri yazar. Bakın ne kadar güzel bir şey. Bak, Allahu Teala o meleği gönderir, ertesi güne kadar iyilikleri yazar, kötülükleri siler. Allah Allah, ne güzel bir şey. Günah işlerseniz siliyor, iyilik yapıyorsanız yazar. Kötülükleri de siler. Yine Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, her kim şu Ayetel Kürsi'yi bir evde okursa, muhakkak oradan şeytanlar otuz gün kaçar. Hem şeytanlar kaçacak, hem de cinliler kaçacak. Ama otuz gün kaçacaklar. Oraya sihirbazlar kırk gece giremezler. Ayetel Kürsi'ye bakın arkadaşlar. O eve sihirbazlar bile kırk gece giremezler. Ey Ali! Onu evladına, iyaline ve komşularına öğret. Onlar daha büyük bir, ondan daha büyük bir ayet inmemiştir. Yine Allah Resulü aleyhisselam buyurdu ki, Allahu Teala beyaz inci, bir inci yarattı. O inciden amberi yarattı. Bu ambere Ayetel Kürsi yazdı ve izzetine ve kudretine yemin etti ki, her kim bu ayeti Ayetel Kürsi'yi öğretirse, hakkını bile bilirse, onun için Allahu Teala Çok önemli. Yani siz Ayetel Kürsi birine öğreteceksiniz, okutacaksınız. Ayetel Kürsü'nün kıymetini, ehemmiyetini bilirseniz Allahu Teala cennetin sekiz kapısından hangisinden girerseniz girin diyecek. Yani Ayetel Kürsü insanlara sekiz kapının hepsini beraber açacaktır. Ebu Musa el-Eşari radıyallahu anhu rivayet etti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Allahu Teala Musa aleyhisselama vahyetti. Allahu Teala Musa aleyhisselama vahyetti. Her farz namazının peşinden Ayetel Kürsi'yi oku. Zira onu her kim okursa onun için şükredenlerin kalbi, onun kalbini şükredenlerin kalbini yaparım. Zikredenlerin lisanını veririm. Peygamberlerin sevabını veririm. Sıddıkların amelini veririm. Bunun üzerine ancak peygamber veya sıddık veya kalbi imanla dopdolu olan bir kul Allah yolunda şehit olmayı dileyen kişi devam eder. Hazreti Ali radıyallahu anhu der ki, Peygamber Efendimiz minber üzerinde şöyle dediğini işittim. Her kim Ayetel Kürsi'yi her farz namazının peşinden okursa onu cennete girmekten, yani cennete doğru gidiyorsun, gireceksin, engeller ne engeller? Ölüm engeller. Ölümden başka hiçbir şey onu cennete girmekten engel olamaz. Her kim Ayetel Kürsi'yi okup yatağına gelirse Allahu Teala onu nefsi üzerine, komşusu üzerine, etrafta bulunanlar üzerine emin kılar. Şimdi bakın, bu çok önemli bir şey. Nefsinin üzerine emin kılar. Ne demek? Ayetel Kürsi'yi okuyan bir insana Allahu Teala ne yapıyor? Nefsin şerrinden emin ediyor. Komşunun şerrinden ediyor. Etraftakilerin şerrinden ne yapıyor? Emin ediyor.
Ashab-ı kiram Kur'an'ın fazileti ve ayetler hakkında müzakere ettiler. Ali radıyallahu anha onlara dedi ki, sizler Ayetel Kürsü hakkında ne dersiniz? Sonra şöyle dedi. Resulullah buyurdu ki, ey Ali, beşerin efendisi Adem'dir. Adem Aleyhisselam'dır. Arapların efendisi Hazreti Muhammed Mustafa'dır. Farisilerin seyidi Selman'dır. Rum diyarının seyidi Süheyb'dir. Dağların seyidi Tur Dağı'dır. Gecelerin seyidi, günlerin seyidi Cuma'dır diye saydı. Kur'an'da surelerin seyidi de Bakara suresidir. Bakara suresidir. Bakara suresinin seyidi de Ayetel Kürsü'dür dedi. Muhammed İnni İbni Haneyfiye'den rivayet ediliyor. Ayetel Kürsü nazil olunca dünyadaki bütün putlar, bütün sultanlar yüzüstü yere düştü. <coughs> Şeytan korkup kaçtı. Bazısı bazısının üzerine vuruldu. Üzerine düştü. Hepsi koşup İblisin yanına geldiler. İblis onlara bunun sebebini araştırın. Araştırmalarını emretti. Medine'ye geldiler ve Ayetel Kürsü'nün indiğini gördüler. Yani şeytanlar da dayanmadı bu işe. Şeytanlar da dayanmadı bu işe. Şeytanın tayfası da dayanmadı. Cinliler de dayanmadı. Onun için Ayetel Kürsü şeytanlardan ve cinnilerden korunmak için en büyük sırlardan birisidir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Evlerinizi kabristanlığa, kabristanlığa çevirmeyin. İçinde Bakara suresinin okunduğu eve şeytan asla giremez. Bir evin içerisinde Bakara suresi okunuyorsa asla şeytan o eve giremez. Peki şeytan giremezse cinniler girebilir mi? Onlar da giremezler.
Okuyorsak, hani İsa Aleyhisselam'ın arkadaşı bir gün demiş ki İsa Aleyhisselam'a, ya İsa, bu ölüleri nasıl diriltiyorsun? Hangi duayı okuyorsun? Onu bana da öğret, öğret de demiş. Ben de dirilteyim. Öğretmiş. Öğretmiş. İsa Aleyhisselam gibi o da gitmiş. Ölüleri diriltecek. Gitmiş okumuş, ölüler dirilmemiş. Gelmiş İsa Aleyhisselam'a demiş ki, ya İsa demiş, sen bana öğretmedin mi bunu? Öğrettim demiş. Ya demiş, ya İsa ben okudum dirilmedi. Dua ol dua ama yok sende fehmi İsa demiş. Dua o dua ama biz şimdi Ayetel Kürsü böyle yapar, Bakara suresi böyle yapar diyoruz ama o duayı okumak gerekiyor. İşte öyle okumak gerekiyor, öyle inanmak gerekiyor ki fayda versin.